Merhabalar arkadaşlar. Allah belasını versin bu Bandicam'in. üç bölüm çöp. Neyse devam hadi. Çağın Reis, ben ve Kuş Adası. <laughs>
Selamlar.
Aynen Kuşadası'ndan herkese selamlar arkadaşlar.
<laughs>
Tatil yapıyor yapalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı, iyi mi? Tatil yapalım dedik, başımıza neler geldi. Yani değil mi abi?
Bir şey yok. Her zamanki olaylar işte zombiler, mombiler, işte kavga, dövüş, kıyamet.
Ha, aynen aynen aynı şeyler, aynı bok.
Yani sevdiğimiz şeyler. Bizim tatil anlayışımız bu aslında. Nereye gitsek bununla karşılaşıyoruz.
Tabii canım.
Şimdi bizim bir görev almamız gerekiyor galiba, değil mi?
Aynen aynen. Ee, abi köpek gibi görevimiz var bizim, biliyorsun. Bir sürü istemediğin kadar görevimiz var.
To kill time diyor.
Bak I'ya bas abi. Quest dedik. The, e, şeye gidelim abi.
Ash to Ashes to Ashes de o zaman.
Knock in. Ya onu yapmayalım ya, şey yapalım.
Tamam, Knocking on Heaven's Door.
Knock, knock in ha.
Tamam.
bin X P diyor abi.
Sen seversin binlik X P'leri. Aynen.
Aa, sen ne diyorsun? İçime içime. Aynen.
Ne diyor? Arabayı mı al diyor?
Aa!
Ne diyor?
Araba nerede? Burada? Burada. Giriş burada. Şimdi ben prof sürücü olarak yani lütfen sen bana sağa geç, şöyle yap böyle yap de.
Yani pro diyorsak tabii yani iki araba dağıtmadan bırakmıyoruz.
Mikrofon mesafesi ayarlayabilir miyiz?
Mikrofonu tamam sırtıma taşıdım.
<laughs> Yok o kadar da değil canım. Biraz yakınlaştır. Alo.
Ezme, ezme.
Çok sessizsin şu an.
Çok mu sessizim? Asla. Beni bilirsin.
Bir şey soracağım. Bizim görevimiz niye işaretli değil?
Bizim görevimiz çıkmıyor bile.
Allahu Ekber. Bu ne yapıyor?
O işte hayatını yaşıyor.
Bir dakika.
Niye çıkmadı acaba?
Quest. E, siktir et. Ashes to Ashes.
Peki Ashes to Ashes diyorum.
Tamam ben de.
Tamam bak geri dön. Ashes to Ashes de geri dön.
Ne?
Ama tabii kırmadan. Tepelere çıkmadan.
Vallahi isteyerek olmadı. Normalde ben biliyorsun ne kadar güzel araba sürdüğümü ya. Bana öyle atarlı giderli sözler yapma. Sana X P kazandırıyorum ben burada.
Vallahi yapacağım artık yeter. Yani bu kaçıncı araba? Dört tane araba pert ettik üç tane.
Yal yal yalancıyı yalancıyı düdüklesinler mi ya?
Yani
Bak görüyor musun?
bilmiyorum.
Tekniği, taktiği görüyor musun?
Yalan söylemesem de olabilir.
Bilgi birikim bunlar abi. Bilgi birikim. Bak. Merhaba, biz geldik. Görevi tamamladık geldik. Merhaba. Merhaba.
Yalana bak.
Ne kadar da güzel park et.
Ne diyor bu? yirmi, yirmi iki metrelik ne kadar çıplak bir erkek. Mike. Ne diyorsun?
<laughs> Ne kadar...
A dedik.
Dur burada loot varmış, sorry. Loot?
Ha bize yine yol diyor bak.
Ya yine mi keder ama artık.
Ya iki yüz elli beş metre mesafe nedir ki yani bakkal mesafesi ama işte bakkala bile arabayla giden
İyi sen defol git. Sen benim benim bak yanlış anlama da benim bakkalım bana buradan taş çatlasın elli metre. Yani o yüzden.
elli metre.
Ha.
Allah bizimki bir iki yüz metre var ya.
Ebesinin nikahı.
Maalesef.
Bak bunlar hep yetenek. Bak. Bak bu zombiyi de ezmek yetenek.
Peki sen sürdüğünde kaç, ezdiğinde kaç X P veriyor?
iki yüz üzeri veriyor.
iki yüz veriyor. Ha bütün X P'leri topla biz on alalım anca.
Hadi canım.
Sürücü koltuğundayız diye on alalım. Bak bak al dört yüz al biz on alalım. Adam on katını alıyor götürüyor. Sonra ne o? Çağın level kasamadı. Çağının vuruş şeyleri kötü.
Allah! Allah!
Yalan yiyin.
Oha! Oha! Çok korktum lan.
Sol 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 geri dön.
Dur dur panikledim panikledim bir saniye.
<laughs>
Panikledim ne yapayım ya?
Ay çılgın.
Panikledim. Zombi nasıl üzerime geldi biliyor musun böyle?
Şu benzin mi ne bu?
Ha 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 diye üzerime geldi böyle. Ha diyor. Seni yiyeceğim ben diyor.
Hmm, Gas station diyor. Gas station'da geçtin. Orada güzel loot vardır. Benzin de ucuz gibi.
Ya ne loot'u. Burası.
Hey, hey, you! Go over.
Bırak girelim lan. Ha pardon. <laughs>
Tamam ya.
Pardon özür dilerim.
What, you want gas? Yeah, maybe.
Kola var mı şurada?
Yo, once you
Evet var. beş dolar gitti lan. Beleşe bir şey içeriz diye düşündük ama paramız gitti.
Bak şimdi.
Bu ne, zombi mi?
Bırak ben öldürürüm.
Walker.
Tek başıma öldürürüm ben onu.
Her zombinin bir ismi var, bir kişiliği var. Ne kadar güzel bir şey.
Değil mi? Ki- Değil mi?
Ne kadar güzel bir şey.
Kişiliksiz dünyada kişilikli insanlar işte ne diyorsun?
Aa dur yanlış yere gidiyoruz dur. Yukarı çıkacağız.
O ses neydi lan?
Dur hatta.
Buradan dışarı çıkacağız, sağa yapacağız. Bak.
Ha, evet.
Buradan böyle gideceğiz. Yalnız sen se- sesi duyuyorsun değil mi? Bu içeri gireceğiz içeri.
Duyuyorum da yani yukarıda be abim. Hayır be abim. Yukarıda yukarı çıkacağız. O merdivenden çıkacağız zaten.
Abi korkuyorum. Korkuyorum.
Evet. Ben, sen atladın, ben nasıl atlayamıyorum buradan ya?
Yani bu nasıl bir beceriksizlik, bu nasıl bir şeydir, ben çıldıracağım ya. Ağlayacağım artık. Burada değilmiş mi? Yo, bura mıymış ki? Ne bu? Burada kırmızı baryaklar var ama.
Abi içeride.
Ha tamam, gel gel yukarı çık. Yukarı çık, buraya gel, yanıma gel.
Ya üzerime kapı kapatmada üstüme yok.
Çabuk yanıma geliyorsun. Merdivenden çıkıyorsun.
Evet. Harbiden zekasız. Yoksa ya da ben zekasızım aynen. Bulamadık on saat. Ya o değil.
Sonra aşağı atlıyorsun.
Radarda radarda abi şey yapıyor ama piçlik.
Ananı. Aa! Aa! Çabuk gel.
Avrada. Abi üzerinde niye gidiyorsun ki sen zombinin?
Koydu bana çocuğu.
Tam vururken geri zıplayacaksın. Bak vururken geri zıplayacaksın abi.
Ah!
Vururken geri zıplayacağım bak. Dying Light'teki gibi bak bana daha vuramadı.
Ben şunu arkadan gireyim.
Ben yoruldum. Bak beni izle abi, bak nasıl yapıyorum bak.
Kol koparırım. Kol kopar. Bir tane zombi geliyor. Zombi geliyor. Güzel kestim ama şimdi. Ah!
Abi nereye kesiyorsun Allah aşkına?
Çekilemedim.
Abi bak, beni izler misin? Bak nasıl yapıyorum, izler misin bak. Bak bak böyle yapıyorsun.
Kim öldürüyor?
Bak bana bak, bana bak, bana bak.
Baba öldürüyor yine.
Bana bak abi. Bak vurdun ya böyle geri zıplayacağım bak vurduğun anda. Vurdun mu geri zıplayacağım böyle.
Ya anladık da işte çok zor oluyor. Çok zor oluyor. Bunlar ne? Kutular var.
Beni beni siklemez.
Oo. Kürek aldım var ya yalnız. Ne koyarım.
Oo. Kendini hazırlamış saldırmaya şerefsiz.
Kim o?
Zombinin teki ya.
Oo. Bu ne?
Burada bak içecekler var, canını toparla gel.
Bir şeyler aldık. Allah razı olsun.
Bıçak mı? Alırım.
Şimdi ama bir şeye bakmam lazım. Wrench, wrench.
Bir bakalım ne yapıyorum şu an.
otuz bir. Değil mi?
Buna kimse gülmez dostum, tamam mı?
Oha abi baksana. E, Picklock level üç. Abi bunlardan neler çıkar biliyor musun?
Aynen. Hayır, hiçbir kutuda level bir denk gelmiyor.
En başta işte denk geldi de.
Hiçbir kutuda level gelmiyor.
Ben de ben daha level birim. Ben şu an full sadece ona veriyorum abi.
Baba nasıl geliyor baba?
Adamın götünü keserim. Bak gel göt keserim ben göt. Gel buraya.
Fuck. Fuck. Ah. Ah.
İlla ben benim mi? Oha abi zombiler çatır çatır kalkıyor yalnız ha. Ben yoruldum.
Aa, burada güzel bir alet varmış. Oğlum ben kafa alırım ben ya.
Abi şey home homemade şey var abi, biftek kesici.
Ben kafa alırım diyorum sana ya.
Alsana.
Alırım. Şurada kafa keseyim de birazcık lütfen. Rica ediyorum lütfen. Beni kafamla baş başa bırakır mısın?
Dur o benim. O benim de aslında ama neyse.
Aa dur lan, ben gittim şeyimi attım dur. Asıl aletimi attım gittim ya. Baba burada olay var olay. Bak bak.
Nerede?
Açılacak kutu var burada. Açtım bunu ben.
Ne varmış orada?
Tricking stick diyor.
Abi stick ne demek biliyorsun değil mi? Sopa demek. Şimdi sen sopayı ne yapacaksın abi?
Stick demek.
Götü... Abi en fazla e, dik koyarsın, sen anladın gerisini. Yalnız e, gel şu yere geri dönelim. Senin canın azaldı. E, orada içecek içip bir şey yap.
Tamam. beş dolar bir atarım ya. Değil mi?
Bekle. Abi bu gaz kanisterları bir şey yapacağız gel.
Selamünaleyküm.
Bu kanisterları bir şey yapacağız galiba.
Evet aynen.
Dolduracağız galiba.
Aynen aynen. Şeye gideceğim, bir tanesini alacaksın.
Annenin amı.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah.
Abi ne oluyor? Aa, iki kelle! Çift kelle! Çift kelle! Çift kelle alırım.
Çift kelleymiş. Kim aldı o kelleyi?
O iki kelleyi de ben aldım canım. Şimdi bir şey soracağım. Tamam, kanister'ı koyduk, ne oldu şimdi? Ha dur.
Ha dur şurada yazıyor.
Birim ko koruyacaksın sen beni, ben dolduracağım mesela yani. Bunu da gideceğiz. Nereye gö- gö- götüreceğiz? Bunu ne yapacağız? Ha, içeri yerleştireceğiz.
İçerideki araca mı?
İçeri yerleştireceğiz aynen. Gel gidiyoruz abi, gel.
He.
Gel gidiyoruz.
Şurada da var. Şunda da olur. Gel gel gel. Buraya gel buraya.
Ha pardon.
Bir, bir tane daha lazım değil mi?
Ha, bol bol buldun diyorsun, doldur diyorsun ha. Burada içeride var ya.
He. Bende niye çalışmıyor o? Ha bunu dolduruyor direkt bu.
Hmm.
Biz de o zaman içeri gidelim alalım bayağı bir. Şurada da var.
Hmm.
Lan
Abi oradan değil, e, benim kanister'ı koyduğum arabanın yanından dolduracağım. Bak hani malum e, oyun bug'a girebilir, bir şey olabilir.
anladım.
Hani biliyorum bazı oyunlar bok.
Yalnız gerek kalmadı, bitti olay.
E, tamam ben ben demiştim ama neyse.
Binebiliriz herhalde.
Hadi gel gidek.
Çünkü diğerleri alınırken artık alınamıyor. Yalnız şöyle bir el işareti hala bir var.
İnsan bir sağ...
Çözemedim onu.
Aa, onu ben de anlamadım ya. Ya abi sağına soluna bak, nerede duvar var söylesene abi, boş boş duruyor.
Ben göremiyorum ki canımın içi.
Hayır m- e, fareyi hayır fa- fareyi hareket ettirdiğinde gayet de gözüküyor abi.
İneyim istiyorsan bir yol vereyim. Yok hiç gözükmüyor.
Gözüküyor. Ben nasıl görüyorum o zaman?
Yok. Hayır. Hı.
Tamam işte.
Şunları da bir alırsan ben bunlarla biraz kavgalıyım da. Eyvallah.
Ne kadar zombi ezdiysek artık araba kendi kendinden geçti resmen.
Araba kana doydu.
Kaç X P aldın?
Onar onar alıyorum. Sen de biner biner devam et hadi bakalım.
Yok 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 canım. Şaka yaptım ben sana orada. otuz alıyorum, yirmi alıyorum, yirmi beş alıyorum. Mesela bundan yirmi aldım.
Öyle olsun. Biz on alıyoruz.
Ne güzel işte.
O zaman lootları ben alırım hep.
Ya abi dalga mı geçiyorum? Benden daha çok experience point'in var.
Bunu alacağız şimdi.
Al bakalım.
Geçemiyorum.
Neremize sokacağız? Abiye gideceksin abiye.
Ama şeyi efektini güzel yapmışlar ha böyle guluk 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 benzin sesi geliyor. Bak şurada içecek var ha. Al onu.
Aldım aldım.
Hurry it up. These fuckers are starting to stink.
Kaçırır mıyım hiç?
Özellikle bir de yanına koyacakmışız şerefsize bak.
Hey, thank you.
E, Vaa ne oluyor? Oo mangal var.
Vallahi abi ben bir but alırım yani. Bir but fena olmaz aslında.
Vallahi ben de alırım ya. Şöyle acılı.
Değil mi?
Ne kadar güzel bir görevdi.
Tabii canım.
Şimdi adam diyor ki, adam diyor ki
Buraya çık diyor, yukarı çık diyor. Bir görev daha var herhalde. Tabancalara ne zaman geçeceğiz onu merak ediyorum.
ya tabanca falan da kesmez beni de yani keleşsiz M dörtsüz olmuyor bu işler ya.
We would have done.
Maalesef.
Olur olur. üç yüz elli altı verdi.
I got my radio.
Keş mi? Vay.
I'll see what I can do.
bin beş yüz X P'li iş verdi.
Okay then.
Çok iyi para ha.
bin beş, bin beş yüz bak.
Adamsın.
Anasının avradı.
O yemek de verdi.
Ama ana ana görev bu ha. Söyleyeyim. Söyleyeyim şimdiden sonra neden o böyle oldu deme. Neden çabuk bitti oyun deme. Şimdi
Hayırlısı olsun.
şurada bir ünlem var. Bu adam ne istiyor? Molotof veriyor. Ama onu attım yere.
Some fucking vacation, huh?
Hadi canım.
I can help you out, though. You need a...
Ne oluyor lan?
Ben maşetemi alayım.
Adamın dibi kaç X P veriyor? Ben de alayım o aletimi.
Şu hammer'ı atayım ben artık. Drop dedik. Molotof'u alalım.
I still don't have everything I need.
İki, ikisini de aldım ben abi
Ben biraz repair yapayım
I still
Molotof'u.
ki, değil mi?
don't have everything I
Ben iki Molotof'u da aldım.
Benim aletler çünkü.
Aynen onu ben de yapacağım ya. Bayağı da para alıyor ya repair yapınca.
Biraz da param var biliyor musun? Şöyle bir markete de bir uğrayayım ya. Hani ne var ne yok.
Valla bende de var para abi. Parayı, yani para senin köpeğin olsun. Şimdi ben güçsüz dalga motorlu.
Abi bıçağa bak. Double blade.
Nerede
İki tarafı da bıçaklı. Aman tanrım. Tiring homemade double blade.
diyorsun.
No free slot. Sell yapalım.
Şimdi abi trade dedik.
Hemen de satışı koyduk. Shovel'ı sat. Pipe'ı sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Bayağı da paramız oldu şimdi, ayıptır söylemesi. yüz dört, seksen bir. Speed Hook açıl. Level sekizde vuruyormuş. yüz dört artı yirmi bir hem de.
Valla abi ben, ben sattım bir şeyler. Şimdi buy dedim. Ben şu double blade'i bir alayım. Sonra şu medikit'i bir alayım.
Alien infection is what it is.
I'ya bastık. Medium medikit. Sonra bana deme beni heal yap diye ha.
Bayağı bir param gitti. Derim kardeş. Hiç şöyle bir skill'lerine baktın mı? Ne var ne yok.
Baktım canım azıcık. Ama dur bir saniye. Ben şimdi şu double blade neymiş? Ona bir bakalım. Oo.
Came down on a goddamn meteor.
Bakma öyle yeşil yeşil.
Şimdi abi ben upgrade'e kaçar. Bu çocuk upgrade'ci.
Hakikat hiç upgrade yapmadık ha.
Evet.
Şimdi garip bir bıçakmış ama insanın hoşuna gidiyor.
Tamam abi benim işim bitti.
Tamam.
Şimdi M şu, şu questlere bir gelelim abi. Piece of cake. Barları kontrol et diyor. Ee, şey diyor. Yemek götür diyor. Yemek bulacağız abi gel.
Ama tamam da ama ama haritada bir şey göstermiyor ama.
Göstermeyecek işte, bizi bulacağız. Yemek bulacağız.
Yemek mi bulacakmışız? Oo.
Barları al araştıracağız. Bar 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 bar.
İnşallah canım ya.
Bar nerede var burada?
Bu arabayı da tamir ediyor muyuz acaba?
Bilmiyorum da bar. Kendi kendine tamir oldu yalnız o. Bar nerede var abi? Sağına soluna baksana. Şuradan bir gidelim, bar vardır belki burada.
Valla ben alkol kullanmıyorum pek.
Gel bir bakalım burada bar var. Aa bar. Ama zombi de bar yani.
E var yani.
Improving.
Skill geldi. Hemen U'dan ne veriyoruz? Tabii ki loka, lockpick'e veriyoruz. Şerefsiz zombi. Şerefsizin oğlu.
Lockpick nerede? Survival'da mı o? Nerede o?
Canned food. Bir tane buldum. Bir tane daha buldum. Bir tane daha bulmam. Konserveye benziyor abi yiyecek dediği. Konserve. İki tane bulduk.
Konserve.
Aa gidiyoruz tamam. Gel. Gel abi geri dön. Hı. Gidelim bakalım. Haydi bakalım gidelim bakalım. Bakalım bakalım.
Yok efendim adamların cesetlerini yakmak için gaz bul. Yok efendim karınlarını doyur.
Hmm.
Bakıcı mıyız lan biz?
Yakında ne isterler daha bilmiyorum. <clears throat> Yukarı çıkalım.
Alt bez istesinler.
Hemen benim baktığım yere bak tabii.
That's all there was? Oh, bloody hell, that won't do. We need to find more.
Biz adam değil miyiz lan? Benim yüzüme niye bakmıyorsun? Şerefsiz.
Ya şey. Aa güzel bir şey verdi dur.
Two.
Bu ne? Görev verdi. Oo, bin sekiz yüz X P. Lanet olası Federal gidebiliriz.
Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Çok güzel X P veriyorsun. Şimdi. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Sen iyice alıştın ha.
Beni bırakıp. Oğlum manzaramız var. Bir tek rakımız yok.
O abi rakı deme, zaten canım çekiyor ne zamandır. Sen de bir gelmiyorsun ki İzmir'e içelim.
Ah ah bir tulum olacak var ya. Bir kavun olacak.
Ya
Allah.
vallahi abi benim kalamarım
Yalnız ben sekizden sonra biraz şey oluyorum ya. Biraz kötü oluyorum. sekizden sonrası biraz beni şey yapıyor.
sekiz derken
Kötü.
ne sekizi?
sekiz duble.
Abi zaten rakı dediğin yavaş yavaş içersin, kötü olacaksın sonunda yani. Bunu da alayım.
Yapacak bir şey yok. Kötü oluyorsun da işte biraz bende fazla oluyor biliyor musun? Ez onu.
Abi o
Bazı zombiler şeye benziyor. Dying Light'teki sıçanlara benziyor. Lan! Aha öldüm. Yo ölmedim. Tamam.
abi ayıyı öldürdüm, daha ne, ne istiyorsun sen benden?
Ah! Gel lan. Ah! Ah! Oo kafa kesiyorum. Ah vurdular.